Sibel hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sibel Parlak bugün burada çok güzel bir neli atkı, kedili atkı yapıyoruz.
Kedili.
<laughs> Kedi severler ekran başına, sevmeyenler de orada kalsın. Yani çok güzel bir şey çünkü. <laughs> Siz kedi yerine köpek yapabilirsiniz, tavşan yapabilirsiniz.
Başka bir şey yapabilirim. Tabii.
Sibel bir görelim nasıl oluyor atkımız.
Tabii.
Şu ne için oluyor?
Boynumuza taktığımızda şu bir tur döndükten sonra aradan geçiyor.
Evet.
Şu ayakları şeye geliyor yine.
Ben bir takayım mı şunu?
Lütfen, çok sevinirim.
Çok ilerlettin Sibel'cim, harika. Şimdi ayaklar nerede kalıyor?
Kedi önde Yok yok.
Ha şurada. Burada kalmıyor mu?
Evet, orada kalıyor. Şu aradan geçiriyorsunuz ucunu.
Tamam, ayaklar bir dakika, ayaklar doğru yerde mi
Doğru.
Evet, doğru yerde.
şimdi?
Bir tur
Ama uç nerede?
Bir tur içinden geçip dönecek.
dönecek değil mi?
Şu arada bir şeyimiz vardı ya.
Anladım. İçin nerede o şeyi bulamıyorum. Ha, Sibel yardımcı ol.
Böyle geçiriyorum.
Evet, lütfen.
Sonra bir tur dönüyor muyum?
Dönüyor tekrar. Hı.
Bu ayaklar niye orada kaldı?
Onu öne çekeceksiniz biraz daha boynunuzla.
Mikrofon kapandı.
Ha.
Bir dakika açacağız. Sabırlı olun. Şimdi konuştuğumuz önemli bir şey yok şu anda. Ben gerekirse Sibel'in mikrofonuna bir şey derim.
Birazcık döndürürseniz.
Ay çok güzel. Böyle mi?
Evet.
Şunu at arkaya. O kuyruğu mu? O da...
O da ayak onunla.
Ay boynuma bir kedi dolandı.
Heh, heh, aşağıda mikrofon.
Boynuma bir kedi. Ece çek çek, çok güzel. Çek atalım. Ay kedi dolandı, çok güzel.
<laughs>
Papyon görmesin. Kıskançlıktan <laughs> mahvolur. Nerede ayağının teki? Ay ben kameradan kendimi ters görerek neler oluyor?
Şurada. İkisi orada. İkisi de önde.
İkisi de önde.
Ay burada.
Patisi.
Ay çok güzel.
Ön patiler.
Kolay mı bunu yapmak?
Evet, kolay.
Bir zaman bir tilki yakalar vardı, hatırlar mısınız?
Süper güzel.
Şimdi tabii yasak onları kullan. Yıllar önce filmlerde falan kullanılırdı.
Ay peluşu da vardı onun. Şeyi de vardı.
Evet.
Sahtesi de vardı.
Heh, evet. İşte ah,
Ay ben ondan o kadar korkardım ki Sibel. Korkunç bir şey o.
evet.
Çok feci. Onu bir kadının böyle boynunda falan gördüm falan olurdum.
Ha? <laughs> Evet.
Ama hatırlayın vardı.
Vardı. Ha, evet.
Tilki yaka. Ama çok feci bakardı o oradan. Ben ondan çocukken çok korkardım.
Çünkü onların da gözleri şöyle plastik gözlü.
Evet.
Ha gözü plastik miydi?
Tabii canım var. Evet evet plastikti.
Ay. Onların sonra sahteleri çıktı.
Çıktı.
Sonra yünden yapıldı.
Evet. Evet.
Bayağı bir macerası var o.
O da
Niye o yakaya takılıyor? Çok korkarım tilki milki.
bilmiyorum.
Ne oluyor? <laughs> Evet Sibel, nereden başlıyoruz?
30, 34 zincir çektim. 17 sıra ikili trabzan yaptım.
Evet.
18. sırada ortadan ikiye ayırdım, 17 ilmek solda, 17 ilmek sağda kalacak şekilde. Burasını gittim geldim. Yani bu parça burada kaldı. Burayı döndüm. 9 sıra ördüm. Sonra orada durdum, bu tarafa geçtim. Burayı da 9 sıra ördükten sonra tekrar birleştirdim 10. sırada. 120 santim, evet, 120 santim örüyoruz.
Bayağı.
Kuyruğa
Son 10 santimde, yani toplamda 130 santim oluyor ama son 10 santiminde her iki taraftan birer tane ilmek keserek 3 ilmek kalana kadar örüyoruz.
Evet. Sonra süslemelere geçiliyor.
Evet.
Atkısı.
Atkısını böyle tamamladıktan sonra başı ve ayakları için nasıl yaptığımı anlatacağım. Bacakları, yani patileri diyelim ona.
Evet.
5 zincir çektikten sonra ilk yani yuvayı oluşturuyoruz ve yuvayı 10 ile dolduruyoruz. İkinci sırada 20 ilmek olana kadar arttırıyoruz. 12 sıra böyle ördükten sonra da kesiyoruz. Her patisi için bu işlemi yapıyoruz. 5 zincir çekiliyor, 10 yuva oluşturuluyor, 10 defa içine batılıyor sık iğne.
Sık iğne.
Bir sonraki sırada 20'yi arttırıyoruz bunu ve öyle o şekilde devam ediyoruz 12 sıra.
Bunun en önemli şeyi, şunu kaçıncı sırada bu kesiyi yapmaya başladın? 17.
18. sırada kesmeye başladım.
Kesmeye başlıyorsun, ayırıyorsun. Burayı örüyorsun, burayı örüyorsun.
Evet, iki parça. 9 sıra örüyorsunuz, sonra tekrar birleştiriyorsunuz.
Heh. Onun ölçüsü çok önemli.
Evet.
Yani hangi sırada olacağı önemli.
Hı hı.
Peki bunu bugün armağan ediyor muyuz?
Evet.
Ederiz.
Oy birliğiyle karar <laughs> verildi. Sen yaptığın için.
Evet, çok ediyoruz, ediyoruz.
Ediyor muyuz? Ediyoruz. Bugün bir kedi seven çocuğumuza, genç kızımıza, bir büyüğümüze,
Kedi. <laughs>
Kim isterse.
küçüğümüze, yaşıtlarımıza, kim isterse artık.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel bir şey oldu. Bayağı da emekli.
Evet, yani çok keyifli ördüm ben de.
Sonra kafası var.
Evet, kafası içinde 5 zincir çekiyoruz yine patilerini yaptığımız mantıkla. Fakat bunda daha farklı arttıracağız. Çünkü çenesinden yanaklarına bir şekil vermek gerekiyor. Üçüncü sırada yani ikinci sırada 20 olana kadar sık iğne, üçüncü sırada bunu 25 olarak artırıyoruz. 30 oluncaya kadar da devam ediyoruz. Dördüncü sırada 30 oluyor. Yani 30 ilmek oluyor.
Hı hı.
Yani bir küçük kalp gibi olmuş
Evet.
Evet, o
Evet.
aslında, kalp formu gibi ve torba gibi
formu vermeye çalıştık.
Hı hı.
Evet, aynen.
yuvarlak örüyorsun değil mi?
Dördüncü ve beşinci sırada 40 olarak, 40 oluncaya kadar arttırıyorsunuz. Toplamda 18 sıra sonra, 40 olduktan sonra 18 sıra sık iğne devam ediyorsunuz.
Devam edelim.
Devam ediyor. Reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra şu kulaklı kısmını anlatırsın.
Hı hı.
Tamam.
Ya pabucumun nasıl rahat olduğunu ve seyircilerimizden o kadar güzel tepkiler geldi ki herkes çok beğenmiş. Hatta İran'dan izleyen izleyicilerimiz var. Onlar da ben de deneyeceğim. Şu babetler böyle ayrılıyor, benim de hiç
Evet.
Evet, çok güzel.
hoşuma gitmiyor diyenler değil mi Mustafa? Ne çok güzel şeyler geldi. Tweetler herkesin çok hoşuna gitti. Biz de çok mutlu olduk. İyi bir şey de oldu yani bugün hayatımızda <laughs> diye birazcık sevindik.
İyi oldu bir fikir, işinize yarar yaramaz.
Hı?
Basit, daha ince şeylisini de yaparsınız. Yani iki parmak.
Var. Çeşit çeşit var.
Ama şunlarla olmaz.
Evet.
Yani şu lastiklerle o kayar ayağınızdan.
Yok olmaz. Zaten şık da durmuyor.
Biraz incesi, yani yarısı kadar. Siz kendi zevkinize göre onu tayin edersiniz. Ayak ölçünüze göre dikersiniz. Çantanızda bulunsun.
Tabii canım, yazın beyazlar olur mesela. Evet, çok hoş olur.
Beyazından yapılır yazın.
Ben mesela babetlerime yapacağım çünkü benim ayağım yayıyor babeti. Yani çıkmak değil, evet çıkmak değil ama görüntü olarak çok daha şık olacak.
Ayaktan da olabiliyor.
Ben kendime yapacağım.
Yap.
Ben de üstüne kanavite işledim.
Ha sen kaneviçe
Ha, evet.
Evet.
işleyeceğim. Bak güzel, bu da iyi bir fikir.
Tabii tabii çok güzel olur.
İsterseniz kurdele nakışı yapın, bilmiyorum. Artık orası
Evet.
Evet.
sizin zevkinize kalmış. Mesela Saime sade istiyor.
Ha, o sade istedi, evet.
Ben sadesini istiyorum dedi.
Evet.
Güzel fikir.
Herkes ne isterse.
Bu kalın lastikler her yerde bulunuyor mu yoksa biz bunu başka bir yerden mi almıştık?
Bütün tuhafiyelerde var. Yo yo, tuhafiyelerde var.
Var değil mi?
Var var var.
Kalın lastikler bulunuyor.
Eminönü'nde de var.
Çocuklara etek metek dikerdik bundan. Başka ne yapardık?
Hatta Eminönü'nde şeyle hani 50 metrelik 100 metrelik olarak toptan eğer bunu bir satış olarak kullanacaklarsa, satıp para kazanacaklarsa tavsiyemiz Eminönü'nden gidip alsınlar. Daha uygun.
Birisi internette şey yazmış Twitter'da, ayakkabı tutucu, ayakkabı tutucu demiş.
Hı hı.
Çok beğendim, teşekkür ediyorum bu fikir için. Hakikaten biz de bunun adına ayakkabı tutucu diyelim.
Evet. Ayakkabı tutucu, tamam. Tamam.
Teşekkür ediyoruz fikir için sizden de. Sağ olun. Evet Sibel, <clears throat> sizin kafada
Kulaklarım.
Kulakları hemen, evet.
kulakları anlatalım.
Ortaladıktan sonra 12 ilmekle üstlerine kulak ölçüsü üçgenini vermek için 12 ile başlıyoruz. Her iki taraftan 10, 8 ve 4 ilmek kalana kadar keserek bu üçgenliği verip kulaklarını oluşturuyoruz.
Güzel. Kedi atkı bugün bir izleyicimize gidecek. İsteyenler var mı? Bakamadım, onları göremedim, öbürlerine bakmakla olmaz mı diyor. <laughs> Tığdanlık nasıl yapıyoruz Sibel?
Şimdi tığdanlık için hanım dilendi, bey beğendi motifi. Bunu da Sibel ördü aslında. Sibel yaptı tamamen. Ortadan 3 farklı renk kullanıp yaptık bunu da birbirine değiştirip. Yalnız bakın Deryan hep sarı, turuncu, gri ve maviyi seçtik. Yeşil de var. O renkleri birbirinin içinde döndürdük. Hani sizin hep dediğiniz gibi modellerde de gördüğümüz gibi. 3 sıra hanım dilendi, bey beğendi olarak yaptık. Onun da ilk başta başlangıcını
Evet. Yani yapacağımız renklerimize bunu rastgele değil de yani hele hele böyle bir şeyi satmak istiyorsak ki yarın bu konuya değineceğiz.
değil, evet.
Yarın Perşembe değil mi?
Evet, Perşembe.
Yarın bu konuya değineceğiz. Renklerinizi seçin, ayarlayın.
Ha? Yumaklarımızı yan yana koyduk.
Hangi yan yana koyup bir paylaştırma yapın.
Evet.
Bakın parçamız ne kadar güzel oldu. Şimdi tığdanlığımızın üstü bu şekilde olacak. Kaç tane yapmışız? 3, 6, 9, 12 tane var.
12. 12 tane.
12 tane, evet.
12 taneyi birbirine dikip sonra kenarını krem rengi, ekru rengi iple tekrardan geçtik. Ondan sonra onun ölçüsünden biraz daha küçük keçe kumaş kestik şöyle.
Katlayacağımız için. Tığlarımız içine tığlarımızla beraber hediye vereceğiz. Bu arada Nesli'ye teşekkür ederiz tığlarımız için.
Ben de Tolga'ya teşekkür edeyim de.
2,5'tan tamam oldu.
<laughs>
2,5'tan 5,5'a kadar tığlarımız mevcut burada. Şimdi bunda sizin işte o şey lastiği dediğiniz lastiği kullanıyoruz.
Ha, pijama diyelim biz ona.
Pijama lastiğini kullanıyoruz.
Şimdi artık şeylere kalmadı.
Evet.
Evet.
5 tane olduğu için ben şimdi bunu böyle yerleştirdim. Şu lastikleri içine şöyle tutturacağım.
Evet.
Görünmeyecek çünkü buraya adapte edeceğiz. Şimdi normal makara ipiyle şu aralardan şöyle gelip tutturup bir iki defa iki tur gidip geldikten sonra
İsteyen makine dikişi de yapabilir oraya ama hiç gerek yok.
olabilir, şöyle dik gitmeleri lazım, gerek yok.
Evet.
Şöyle yapıp alttan teyel gibi bu tarafa atlayacağım Derya Hanım.
Ama arada tığı nasıl tutturacak?
Şu aradan geçecek. İpim de altta kalacak. O altta kalan ip de buraya geldiği için hiç görünmeyecek.
Ama şurası bu lastiği tutturmayacaksın.
Yo, onu tutturmuyorum zaten. Bakın alttan ya iri bir teyelle bu tarafa atladım.
Ha, ha. Ha, oraya atladın. Ha, anladım anladım. Affedersin.
Şöyle atlıyorum. Şimdi aynı işlemi şurada yapacağım.
Hı.
İğnelerim hep orada sabit. Ayarlamasını yaptım çünkü tığların geçeceği yerleri.
Tamam.
Şimdi yine böyle yapıp üçüncü tığ için şuraya atlıyorum.
Tamam, güzel.
Hı hı. Bunları böyle yaptıktan sonra şunu alabilirim artık.
Hadi merak ettim çabuk.
Üst tarafa da yapıyorum.
<laughs> Bunu galiba yine benim aldığım dergilerin içinden bulmuştuk.
Evet.
Çok hoşumuza gitti orada bu fikir.
Hı hı.
Çok da güzel olmuştu.
Şöyle sık olması için tek değil de şöyle çift taraflı yaptık. Bakın böyle geçecek. Bakın böyle buralar rahat rahat olacak.
Evet. Şimdi koy hepsini.
Şimdi tamam.
Dik, farz et ki diktin.
Tamam, şöyle koyuyoruz.
Evet. Çok çok şık ve çok güzel bir şey oldu.
Böyle ve böyle.
Bizi hatırlarsınız.
Sonra en son şu lastikleri de arkadan şöyle tutturacağım, temizleyeceğim.
Sonra buraya tutturacaksın.
Evet, sonra bunun ters tarafına, iç tarafına bunu yerleştirip kenarlarından tutturduktan sonra bir tane düğmemiz var.
Ne renk iple tutturacaksın Sibel bunu?
Bunun kenarını yeşille yapacağım. Zaten hiç arkasına geçmeyecek.
Tamam.
Şöyle çırpma gibi tutturacağım.
Evet.
Daha sonra bunu şöyle yapıp bunu da böyle getireceğiz.
Evet.
Şöyle. Şuradan bir minik birit, zincirle birit ilik yapacağım. Düğmemizi dikeceğim. Şöyle tutturacağız. İçinde güle güle güzel günlerde güzel örgüler örmeleri için bir seyircimize istesinler hediye göndereceğiz.
Vallahi olay.
<laughs> Tabii canım, dikip bitireceğim.
Şimdi dikildiği zaman bu fevkalade güzel olacak. Sibel ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel oldu. İsterseniz bu şekilde, yani 12'lik değil de Daha çok yani şiş boyutunda şişlik de yapabilirsiniz.
Evet. Hı hı, yapabilirler tabii ki de şiştanlık.
Şişlik. <laughs> Şiştanlık da yapabilirsiniz. Daha büyüğünü aynı mantıkla şişlerinizi böyle koyarsınız.
Evet.
Öyle satılıyordu da.
Satılıyor ama onlar kumaştan yapıyorlar. Böyle şeyli görmedim hiç satılan. Böyle motifli görmedim.
Hiç bu çok güzel.
Çok güzel oldu. Eline sağlık Sibel.
Çin piyasasına açılacağız biz
Evet, teşekkür.
E, <laughs>
bunları yapıyoruz. Hiç görmedim o fuarlarda falan da hep bezlerden, çıtırık kumaşlardan falan yapıyorlar.
Yok. Hep bez. Evet, ondan dikiyorlar ama hiç böylesini ben de görmedim.
Evet, bundan biz piyasaya açılmaya hazırız.
Çok güzel oldu. Çok şık oldu.
Vallahi bakın bu anlattığımız şeyler gerçekten şunu yapıp tezgahta satmak veya yaptığınız örgülerin yanında bir iki tane de böyle bir şey hazırlayıp satmak herkesin en kolayına gelir.
Evet, bence de. Hı?
Yapabilenler yapsın. Instagram hesaplarından satsınlar.
Evet.
Şimdi Instagram'dan veya internetten bir şey satıldığı zaman mesela bizim Saime'nin kızının başına şöyle bir şey gelmiş. Hanımlar satıyorlar. Hakikaten orada da bir terbiyeyi korumak lazım. Şimdi bir ayakkabı almış. Bir ayakkabı ayağına olmamış. İnternetten bez bir ayakkabı almış. Güzel, bayağı da bir para ödemiş. 150 lira gibi de bir şey ödemiş çocuk.
Hı?
Olmayınca demiş ki telefon açmış. İşte ben telefon mu açmış? Tekrar yazmış pardon.
Yazmış.
Oradan onu reddetmiş hesabından. Bu bana olmadı hani değiştirelim gibisinden. Sonra arkadaşının hesabından yazmış. Demiş ki bu bana olmadı lütfen. Hani şey, onu da reddetmiş o satıcı kişi. Hanım bunlar. Yaptığımız işte ne kadar dürüst yani ve karşı tarafı memnun ederek bir şeyler yaparsak ne diyor büyük mağazalarda söylüyorlar koşulsuz müşteri mutluluğu.
Hı?
O zaman sizin küçük de olsa büyüme şansınız fazlalaşır. Sen onu reddedersen o birine söyler. Kulaktan kulağa çok iyi çalışan bir mekanizmadır.
Hı?
Ve ayıp bir şey yani para vermiş o insan da çalışıyor alnının teriyle bir para kazanıyor. Size o parayı vermiş, layık görmüş, sizin malınızı almış. Siz diye konuşuyorum yani ortaya konuşuyorum. Bu işi çok iyi yapanlar da var. Onları ayrı tutuyorum. Ama yapmamak lazım. İnsanları kandırmak çok ayıp bir şey.
Bir defa kandırıp sonra kendisi şey olur, kalıcı olamazlar.
Yani kendinizi kandırırsınız.
Evet, kendiniz, evet, evet, kendilerini kandırır.
Kimse kimseyi kandırmaz, kendisini kandırır. Mesela bunlar yapılıp satılabilir. Çok iyi fikirler.
Evet.
Yani yapmayanlar elbette yapanlar olduğu kadar yapmayanlar, uğraşmak istemeyenler de var.
Hı?
Hani öyle öyle zaten satışlar oluyor.
Evet.
Biz de beğeniyoruz.
Yapabilen yapsın, yapamayan da alsın. Veya tığdanlık şey yerine Derya Hanım şöyle yapıp iki tarafını kapatıp cüzdan gibi de yapabilirler. İki tarafını diker, ha, sadece üstünü kapatıp cüzdan, gözlük kılıfı olur böyle.
Evet, o da çok iyi fikir. Gözlük kılıfı çok güzel olur.
Çok şık gözlük kılıfı olur.
Bravo, gözlük kılıfı için de çok hoşuma gitti doğrusu.
Hı. Evet,
Çok güzel. Onun için internetten satış yapmak zaten bunun resmi bir tarafı da olması lazım.
evet.
Maliye çok ciddi oralarda da takipler yapıyor.
Hele hele böyle bir şeyde siz bir yere şikayette bulunduğunuz zaman, ki bulunacaklar, bulunduğu zaman hakikaten başınıza çok büyük iş almış olursunuz.
Hı hı.
Benim hoşuma gitmedi doğrusu.
O noktada hani şikayet etmeleri gerektiği zaman ben de bir şey okudum. Böyle internetten alışveriş yaptığımız zaman kapıya kargo servisi getiriyor paketimizi. Daha içeriye almadan kargo getiren kişinin önünde paketi açıp içinde herhangi bir şey kırık, bozuk ya da bir şey çıkmışsa o anda tutanak tutturursak daha sonrasında hakkımızı ararken o da bize yol gösterici artı bir şey oluyormuş. Onu yapmak gerekiyormuş.
Kargo şirketinin yanında mı tutturuyoruz lütfen?
Evet, yanında evet tutturuyoruz. Yani açtığımız, yani içeriye almadık, biz yapmadık.
Aklımızda olsun, bu da
Bu bize böyle geldi diyebilmek için. Hı hı, evet.
güzel bilgi. Gerçekten yani aldatan aldanır.
Kesinlikle.
Kesinlikle yapmamak lazım. Hele biz hanımlar olarak, kadınlar olarak madem ayaklarımızın üstünde durmak istiyoruz, onun için ayağımızı sağlam basıp dürüstçe bu işi yapmakta yarar var. Evet. Böyle baka kalmışız. <laughs> Sibel, çocuklar için çok iyi bulmuş izleyicilerimiz ama bunun da acaba şurasına böyle bir kapak mı yapsaydık?
Onun ben evet kapak biz onu konuştuk Gülhan'la da. Evet.
Düşecek gibi değil mi?
Evet.
<clears throat> Her iki tarafından da biraz şey keçeyi orada daha
Küçük birer cep gibi.
Ha,
yo
Şöyle kapatacağım.
yok bir kapak
daha uzun kesip evet.
Evet. Aynen.
yapmak. Siz yaparsanız efendim şuralara bir kapak biz ilave edelim Sibel
Evet. Ha, öyle yapsınlar. Ha, tamam.
Evet.
oraya. Şöyle kapak döndürürsek buradan orijinali böyleydi diye biz böyle yaptık ve yeşille diktin, çok güzel oldu Sibel.
Daha sağlıklı olur. Ha? Ha, evet. Ha,
Ellerine sağlık.
Makyaj kalemleri için de güzel olur.
rica ederiz.
Makyaj
Derya'nın fırçaları
Olur.
fırçaları için
için falan değil
Fırçalar
evet o da çok
mi?
için olur.
Çok, o
Evet.
güzel ama hep şu şeyi yapmak lazım.
aklıma geldi.
Evet.
Kapak lazım.
Ha?
Önüne bir düşmesin.
Kapak lazım. Fırçalarınızın, evdeki makyaj fırçalarınızın
Hı hı.
Boyutuna göre evet.
boyutuna göre düşünüp öyle planlamak lazım.
Hı hı.
Sibel, şu şeye çok insan merak
Ayakkabı
Ayak bağı.
oldu. Ayak bağı.
Ayakkabı tutucusu.
tutucusu.
<laughs> Ay konuşamadım.
Ayak bağı, ayak.
Ayak kabı tutucusuna nasıl yapıyoruz?
Tutucusu.
Hemen anlatalım.
Şimdi bunun için yassı bir lastiği biz 26 santim kestik. Sonra şu arkadan tam 1 santim üst üste bindirip bir makine dikişiyle elimizde diktik. Sonra bunu lastik olduğu için ve gerildiği zaman boncukların atmaması için daha kalın bir kavanoza herhangi bir şeye geçirdikten sonra üstüne neyi yapmak istiyorsanız, mesela Sibel kaneviçe yapacakmış. Kaneviçe işleyebilirsiniz. Küçük boncuklar yapıştırabilirsiniz.
Kız çocuklarına böyle püskül püskül yünleri böyle tığıyla takıp püskül püskül böyle bir şey yapılabilir.
Olur. Olur.
Evet.
Mesela çocuklar da babet ayakkabıyı ayaklarında çok zor taşırlar.
Evet.
Ve ayaklarından hep çıkar. Kız çocukları şöyle gözünüze getirin, ben görürüm yani. Çocuk mesela ayağını sürüyerek yürür.
Yürür.
Onu taşıyamaz.
Evet.
Hemen bir tane pabucunun renginde bunun bir şeyle de kaplayabiliriz.
Ne güzel bale pabucu gibi duruyor bir de. Siz bunu takınca öyle durdu.
Evet, çocuklara daha incesi, yani şöyle bir lastiği kullanın.
Çok güzel.
Büyükler için biz şunu kullandık. Rengine göre beyaz, siyah, var mı bunların renklileri? Pembesi pembesi var mı bu lastiklerin acaba?
Hayır, hiç görmedim de acaba beyazı kumaş boyasıyla boyasak renkli lastik elde edebilir miyiz?
Kırmızısı sanki
Biz sanki bir yapmıştık der yani mavi yapmıştık, hatırlıyor musunuz?
edebiliriz. Biz sandalye kaplamıştık.
Bir ayak sandalye kaplamıştık ve boyamıştık.
Hatırlıyor musun? O ne kadar güzel olmuştu.
Yapalım bunu.
Metrelerce lastikle bir sandalye kaplamıştık.
Evet.
Kaç yıl önce boyadık. Evet.
Boyadık boyadık.
Unutuyoruz yaptıklarımızı da.
Evet evet. Bak şimdi aklıma geldi.
Evet.
Sprey boyayla bile boyanıyor, olmuyor.
Yok, olmaz. Olmaz.
Spreyle yapmamak lazım.
Kumaş boyasıyla.
Kumaş boyasıyla beyaz lastiği çocuğun ayakkabısı pembe atıyorum ki.
Evet.
İster mor yapabilirsiniz, ister kırmızıysa kırmızıya boyayabilirsiniz.
Evet. Kumaş boyasıyla olur.
Boyadıktan sonra biraz sirkeli suda bekletirseniz boya hiç çıkmaz. Sabitlenir oraya. Güzel bir bilgi paylaşım oldu.
Evet.
Boncukları dikerek tutturmanızı ben tavsiye edeceğim. Sonra Derya'nın böyle yaptığı <laughs> şeyler düştü diyorsanız biz üşenmiyoruz. Elimizin altında silikon tabancası boncuk hep olduğu için
Evet, bir de biz hani hep zamanla yarışıyoruz. Eğer satmak için yapacaklarsa biraz önce konuştuğumuz şey gibi hani geri iade olmasın diye dikerek yapmalarında fayda var.
iade olmasın diye.
Yapıştırmasınlar.
Evet.
Evet, iade olmasın.
Şimdi babetlerde çok kullanışlı. Programın başını kaçıran izleyicilerimiz için ben tekrar göstermek istiyorum. Bir ayakkabı tutucusu yaptık. Bu ayakkabı benim ayağımdan çıktığı için böyle bir fikir geldi aklımıza. Lastikten yaptık. Şu şekilde lastik kolayca çıkıyor gördüğünüz gibi. Babet ayakkabıda da sorunlar olur. Gerçi benim bu babetim lastikli, o soruna yol açmıyor. Ama genelde babet ayakkabıların şuraları açılır. Onun için de yine aynı lastiği kullanabiliyoruz. Dikiş yerini altına getiriyoruz. Şu şekilde ev terlikleri için bunu yine yapabilirsiniz. Ev terlikleri için de yine güzel bir düşünce. Bu yaptığınız lastiğin altına küçük bir keçe, deri bir parça koyabilirsiniz. Ya da yıkayabilirsiniz zaman zaman.
Evet.
Hani özellikle çocuklar için iyi bir şey oldu.
Onların okul gösterileri için.
Okul gösterilerinde çocukların ayağından o pabuçlar, o hele pisi pisi denen bir şey vardır.
Ha? Evet. Evet, çıkar hep. Evet.
Ya.
Evet.
O biraz
Evet.
<laughs>
Ha?
lastiklidir ama çıkar.
Çıkar. Onlar için de güzel fikir.
Evet, lastiği biraz daha geniş, ben onu da göstereceğim. Lastiği biraz geniş tutup şu şekilde çocuklara öyle bir şey yapabilirsiniz. Siz kendinize de yapabilirsiniz. Şöyle yapacağım, alttan geçireceğim. Şu şekilde yapabilirsiniz.
Evet.
Bakın bu da çok iyi bir fikir.
Şunu da yapabilirsiniz. Özellikle çocuklar için. Bu da pıt yapıp lastiği çıkarttığınızda bakın şöyle bir tarafını tersten yapacaksınız. Onu prova edin. Takarken de tak tak çevirerek giyeceksiniz.
Ha, oraya bir cırt ya da bir çıt çıt dikebilirler. Hani kapatmayıp.
Bak böyle yapılırsa Sibel bir tarafını ters yapalım.
Ha? Onu da yapalım mı şimdi gidince dükkanda bir tane yapalım yarın.
Bu tarafını ters yapacak. Giydiği zaman, çevirdiği zaman o kendiliğinden düze gelecek.
Hı? Tamam. Tamam.
Dikmek daha kullanışlı.
Ha, evet.
Bir de o cırt cırtla uğraşılmaz.
Evet.
Evet, bizden bu kadarmış.
Şahaneydi fikir.
<laughs> Güzel fikir değil mi?
Evet, evet.
İsteyen istediği gibi geliştirsin artık, şahaneydi.
Evet.
Her şeyi
Hı?
Süperdi.
yapabilirsiniz. Yani malzeme ucuz, kolay. Hiçbir şey yapmayabilirsiniz.
Garantili fikir.
<laughs>
<laughs> Garantili bir fikir.
Evet.
Vallahi hoşuma gitti.
<laughs>
Ben hiçbir yerde görmedim.
Hı?
Çok güzeldi.
Dün burada ihtiyaçtan oluşan bir fikir.
Evet.
O zaman dedik seyircilerimizle paylaşalım. Siz de böyle güzel şeyler bulursanız ki paylaşıyorsunuz. Bize yazın, resim atın. Demin bir izleyicimiz sizi seyrederken örgüyü yanlış yaptım diye <laughs> tweet atmış. Hadi yanlışı düzeltin. Yanlışları düzeltmek iyidir. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın efendim.